Lider ve yöneticilerin başarıya ve başarısızlığa olan etkileri nelerdir? Bir sistem başarılı ise bu yönetim ekibinin başarısıdır. Bir sistemin başarısı her geçen gün düşüyorsa bu da yönetim ekibinin başarısızlığıdır. Peki, başarılı olmuş bir yönetimde her geçen gün başarısızlığa doğru gitmede yönetim ekibinin ne gibi etkileri olabilir? Bu sorunun cevabı sistemde lider ve yöneticilerin nerede oldukları ile ilgili bilgilere ulaşılarak verilebilir. bir. Lider duruyorsa kaliteli yöneticiler gitmiş, kalitesiz yöneticiler gelmiş olabilir. Yani lider yola başladıklarını, yolda bulduklarına değişmiş olabilir. Çoğunlukla bir yönetim sisteminde başarısızlığa giden yolun sebebi budur. Mesela şampiyon olmuş veya olmaya yakın bir takımsınız. Gelecek yıl birkaç iyi transfer yapsanız yeniden şampiyon olacaksınız ama tutuyor en iyi oyuncularınızı iyi para ediyor diye satıyorsunuz. Yani şampiyon takımı bozuyorsunuz. Onların yerine daha düşük kalitede daha çok oyuncu alıyorsunuz ama şampiyon olamıyorsunuz. Hatta çoğu zaman giden ya da satılan oyuncular suçlu ilan edilir. Daha çok para için gittiler diyerek seyirciye algı operasyonu çekerler. Hem ucuz hem kaliteli olsun, hem bedava oynasın hem de takımı şampiyon yapsın kafası hiçbir zaman profesyonel bir yönetimin kafası olamaz. Tipik Trabzonspor yönetimleri diyebiliriz. Onlara sormak lazım. Gerçekten bu kabak gibi başarısızlıkları kalitesiz yöneticiliklerinizden dolayı mı elde ettiniz? Yoksa size kırk yılda bir şampiyonluk yeter, fazla uzatmayın diyenler mi oldu? Fazla uzatmayın diyenlerin sözleri dinleniyorsa o zaman Trabzonspor'u Trabzonlular ve Trabzonsporlular yönetmiyor demektir. Olaya sadece futbol takımı gözüyle bakmayın. Siyasette de aynı şeyler olabiliyor, ticarette de. iki. Yöneticiler duruyor ve lider değişmişse o zaman kalitesiz bir lider gelmiş demektir. Kalitesiz liderlerin en büyük sıkıntısı kendilerinden daha akıllı insanlarla çalışamamalarıdır. Etraflarını yavaş yavaş dal kavuklarla doldururlar. üç. Hem lider hem de bazı yöneticiler gitmiş de olabilir. Bu da aslında başarılı yönetimlerin görünmeyen başarısızlıklarıdır. Çünkü başarılı liderler ve yöneticiler gitseler bile geride başarıların devamını sağlayacak bir sistem bırakmaları gerekir. Bazen bu önceki yönetimlerin yeni gelen yönetimlerin ayaklarını daha hızlı kaydırmak ve tekrar kendilerini yönetime getirtmek için uyguladığı kurnaz taktiklerden biridir. dört. Lider ve yöneticiler hiçbir yere gitmemiştir ama yine de başarı düşüyordur. Bu durumda da lider ve yöneticiler kendilerini ve sistemi günün ve geleceğin şartlarına göre geliştirmemiş ve iyileştirmemişlerdir. Rehavete kapıldığınız zaman başarısızlığa adım attığınız ilk andır.
Hangi yönetim sistemi olursa olsun başarının devamı için bu dört konunun sürekli gündemde tutulması gereklidir. Liderin veya yöneticilerin bekasının birinci öncelik olduğu sistemlerde sistemin bekası lider ve yöneticilerin ömrü kadardır. O zaman sistemin yönetimine tesiri olan herkes şuna karar verecek. Sistemin bekası mı, yöneticilerin bekası mı? Yöneticilerin bekası diyen herkes kaybedecektir, kaybettirecektir. Bakın bu bilimsel bir gerçektir. Bilimle zıtlaşmayın. Kendinizi de sistemde rezil etmeyin.